Öldürüyorlar. Bildiğin öldürüyorlarmış. Oralar çok fazla ve bildiğin bak evler yükseliyor da yükseliyor. Burası o gösterilen resim. Kolombiya'nın Medellin kentinden herkese merhaba dostlarım. Panama'dan çıktık, Kolombiya'ya geldik. Şimdi sizlere hemen hostelimi göstereceğim. Ondan sonra dışarı çıkıp Pablo Escobar'ı, Medellin'i gezeceğiz. Burası bizim kaldığımız mutfak. Yemek yiyebildiğimiz, yapabildiğimiz hostel gayet güzel. Aile hosteli. Şöyle göstereyim, insanlar burada kalıyor. Burası ofis. Alberto. Şöyle yukarı çıkalım. Burada takılabiliyorsunuz, hamaklar falan filan. Görüyor musunuz? Eşyalarınızı yıkayabiliyorsunuz. 3 dolara bir makine. Güzel bir ortam. Çok güzel. Medellin'deyiz. Hemen hosteli göstereyim. Fiyatı 6 dolar. Çok ucuz. İnanılmaz ucuz. Böyle yataklar var. Çift kişilik. Özel kaldığımız odayı göstereyim. Şöyle 6 kişilik. Uhuhu. Şöyle Panaturco. Yataklarımız böyle. Kaldığımız hostel. Şurada erkekler için ayrı bir bölüm yapmışlar. Banyo, tuvalet, her şey burada. Sadece erkeklere, bayanlar için de şöyle bir yer yapmışlar. Ayrı ayrı. Normalde bütün hostellerde karışık oluyor ama burayı bu şekilde yapmışlar. Neyse, çok fazla uzatmadan, bak burada da bir tane özel yatak. Çok fazla uzatmadan gidelim hep beraber Medellin'i gezelim. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Ortaya karışık bir şeyler. Belki güzel bir şehir turu yapabiliriz. Dostlarım seviliyorsunuz. Beraber Medellin'i gezelim. Let's go. Kaldığımız bölgeden çıktık. Şimdi etrafı turluyoruz. Gezeceğiz biraz. Comuna Trece varmış burada. Bu bildiğiniz en bilindik mekanlardan biri. Oraya doğru yürüyoruz. Etraf gayet güzel, şık, hoş duruyor. Bakın hemen şöyle biraz göstereyim. Gayet güzel evler, mevler, kaldırımlar, yollar. Medellin'deyiz. Bence gayet hoş duruyor, süper. Kaldığımız mekan zaten hoş bir mekan. Çok da ucuz ya. Yemin ederim 6 dolar hiçbir şey. Neyse gidelim, sizlere güzel yerleri gösterelim dostlar. Let's go. Dostlar Medellin'deyiz. Buranın tarihi bildiğiniz gibi çok sıkıntılı, karışık. Pablo Escobar falan filan muhabbeti var. Böyle inanılmaz derecede insanlar var, turistler var. Biz de o yüzden bir tane tura katılmak istedik. Şöyle turumuz var, elemanlar var falan. Medellin'in tarihini sadece gezerek olmaz. Beraber, rehberle beraber gezerek de öğrenmek istiyoruz. Beraber şimdi gideceğiz, gezeceğiz. Bize etrafı gösterecek. Pablo Escobar'ın yaşadığı yerler mi artık, nereler mi, oraları gösterecek. Hep beraber ben de sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi gidelim gezelim dostlar. Bizim rehber bize diyor ki bu da okul, okullar diyor kartellere benziyor ama çünkü diyor burada böyle olması gerekiyor. Duvarlar muvarlar bildiğim böyle deli gibi yüksek. Ne anlamı bilmiyorum, koruma amaçlı. Şurada da metroları var. Buradaki teleferikle yukarı, yani asıl Komuna Trese'ye gidebiliyorsunuz. Orası zaten şeylerin, Pablocuların yaşadığı bölgeler, yerler. Bize işte böyle değişik değişik yerleri gösterecek. Değişik olduğu sürece ben zaten sizlere bahsetmeye çalışacağım. Grafiti Medellin'de çok önemli bir şey ve çok saygı duyulan bir şey. Sadece erkekler tarafından yapılıyor ve birkaç anlamı var. Kedi, yaşlı, Akıllı, kafasında beresi olan, üşüyen falan filan bu tarz şekilde. Karşıda bir tane var. Hepsinin anlamı var. Ve yapılan kişi artist olarak kabul ediliyor. Bak çok ciddiyim ha, böyle anlatıyor. Artistin ismi de üstte yazıyor. Ve yapan artistin bunu burada en az bir yıl boyunca gösteride ya da bu şekilde tutması lazım. Bir yıl sonra isterse bunu siler, baştan yapar ya da yenisini yani yapmak isteyebilir. Ama bir yıl boyunca bu duvarda olması genelde şeymiş. Şimdi grafitlerden bahsediyor da şimdi biz hadi narkoya gidelim ya. Dostlarım şu anda Komuna Trece'deyiz, yani 13. bölgedeyiz. Buraya zamanında insanlar 45-50 yıl önce, az önce bizim rehber öyle anlatıyordu. Savaştan işte o Pablo Escobar döneminden kaçmak için dağlara tırmanmışlar. Burada evlerini yapmışlar. Bunların hepsi gecekondu ve bunların hiçbirine şu anda bile devlet tarafından izin verilmiyor. Yani bunlar yasak. Zamanında Pablo Escobar zamanında gelip geliyorlarmış polisler, yıkıyorlarmış, ediyorlarmış ama şu anda hiçbir şey yapmıyorlar. Böyle bırakmışlar. İzin yok, yapamazsın, edemezsin ama her geçen gün biraz daha büyüyor, büyüyor. Devletin buna izin vermemesinin sebeplerinden biri bu daha çok erozyona elverişli. Yani insanlar için tehlikeli bir bölge. O yüzden izin vermiyorlar. Ama şu anda bildiğin elektrik de var, polis de var, asker de var, her şey var ve bizim rehberin dediğine göre burası şu anda bu bildiğin yani Comuna Trece, bu şeylerin olduğu yer, kaçak evlerin, bildiğin insanların bu yaşadığı bu bölge en güvenli bölgelerden biri. Bu gecekonduların olduğu bölge en güvenli bölgelerden biri. Askeri de var, polisi de var, her şeyi var. Biz de işte buraları geziyoruz. O yüzden bak şurada mesela dedi ki bizim eleman, insanlar oralara çıkmak istiyor çünkü oralar çok güvenli, yüksek olduğundan dolayı her şeyi görebiliyorsun. Ama burada aşağı kısımlarda bak dedi hep tel mel falan takmak zorundalar. Çünkü insanlar buralara inip buralardan bir şeyler çalıyorlarmış, ediyorlarmış. Hala da bu bildiğin devam ediyor yani. Ve yukarıda uyuşturucu yapmak, uyuşturucu içmek, kullanmak kesinlikle ve kesinlikle yasak. İçerken görürlerse seni dövüyorlar. Eğer bir daha içersen bir daha dövüyorlar. Eğer bir daha içersen öldürüyorlar. Bildiğin öldürüyorlarmış. Çünkü oradaki insanların ayık olması lazım. Ayık olması lazım ki bir sorun çıktığında, polisler geldiğinde kendilerini savunabilsinler gibisinden. Yani değişik bir şey. Pablo Escobar zamanında da buraya çıkarken çocukları buraya çıkarıyorlarmış. Bildiğin evlere gelip çocukları, küçücük çocukları alıp alıp buraya dağlara falan çıkarıyorlarmış. Bu şekilde Pablo Escobar dönemini oluşturmuşlar. Ama şimdi o dönem bitmiş ama gene hala bu gecekondular, bu bölge bildiğin büyümeye devam ediyor diye bize söyledi. Ben de size aktarmaya çalışıyorum. Comuna Trece. Ve gördüğünüz gibi motorlular geçiyor, güvenlik görevlileri geçiyor ve burada inanılmaz derecede motorlu insanlar var. Herkes motor kullanıyor burada. Comuna Trece'da.
İnsanlar da bakıyor bu ne diyorlar böyle. Ve kadınlar çok çalışıyor. Her tarafta kadınları gördük. Kadınlar çalışıyor. Motorlar çok fazla ve bildiğim bak evler yükseliyor da yükseliyor. Bildiğim Pablo Escobar'ın yaşadığı bölge, ettiği bölge. Biz de turist rehberiyle beraber geziyoruz. Çok güvenli dedi. Buranın en güvenli bölgesi dedi ama şöyle dışarıdan bakınca çok güvenli gibi durmuyor ama bakalım bizleri oralara çıkartacak mı? Hep beraber zaten göreceğiz, edeceğiz. Bak orada başka bir grup daha var. Böyle gruplarla insanlar yukarı çıkıyor. Baya baya şey yani. İnsanlar da bize bakıyor. Hayırdır? Bak motorlar da çok dediğim gibi. Gördüğünüz gibi bu da bizim grup. Güzel. Bildiğin şu ana kadar çok güzel. Ben şahsen Kolombiya benim zaten favori ülkelerimden biriydi. Tekrardan Kolombiya'ya geldim dostlarım. Kalmak istiyorum burada ya. Biraz burada yaşamak istiyorum. Mükemmel bir ülke. Medellin'e ilk defa geldim. Daha önce Cartagena'daydım, Bogota'daydım. Santa Marta, Pereira falan filan. Buranın adı da Medellin. Kolombiyalar yani buralılar İspanyolcası Medellin değil yani Medellin. Biz Türkçe öyle okuruz ama öyle değil. Medellin dostlarım. Biz de buradayız. Çok güzel bir şehir. Çok da ucuz. İnanılmaz ucuz. Neyse çok uzatmayalım. Turumuza devam edelim. Let's go.
12 seconds later.
Dostlarım Comuna Trece bölgesine girdik şimdi. Evler buradan başlıyor. Evler genelde boyanmıyor böyle tuğla şeklinde. Buradan yukarı hep beraber çıkacağız. Bize eleman yukarı kadar çıkartacağını söyledi. La bu bizim küçüklüğümüzde yediğimiz elma. Oo, manzana. Grass. Evet, küçükken ben onları yiyordum bildiğin şekerli elmanın aynısını burada satıyorlar dostlarım. Şimdi geldik Comuna Treca'da etrafı turluyoruz, yürüyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Başka bir grafiti.
Y podemos ver más la diferencia entre graffiti y mural. Graffiti, palabras. Caricaturas que se ven así como agresivas, violentas.
Wow. Comuna Trece baya baya büyük bildiğin dağların hepsini kaplıyor. Yasal değil tekrar söylediğim gibi. Ama şu anda her şey var. Elektrik şu ödüyorlarmış. Elektriği suyu falan ödüyorlarmış ama yasal değil. Ev yapamazsın tekniken. Ama Kolombiyalılar kural dinlemiyor. Yapıyorlar. Ya bu da bize grafiti murafiti anlatıyor. Hadi gidelim komunaya bakalım ne var ne yok.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Burada da turist grubu var gördüğünüz gibi şöyle.
El otro tour de los gringos.
Otur <laughs> Los Gringos.
Nos han dejado aquí. Nos han dejado.
Bizim Alberto direkt bizim elemanlar için Gringos diyor.
Siempre me pierdo en los tours.
<laughs> Her zaman diyor turları kaybediyorum ben. Öyle biraz kaybediyor milleti. O ayı, o hacia arriba.
Venga, no queremos ver más grafitis.
<laughs> Daha fazla diyor grafik görmek istemiyorum, aksiyon yapalım diyor.
Queremos ver acción.
Neyse buralar işte göçebelerin yani şeylerin yaşadığı gecekonduların hala insanlar burada yaşıyor. Biz de buralara çıkmaya çalışıyoruz. Gidelim bakalım neymiş. Bu karşıdaki bina neyden yapılmış böyle? Queso. Peki.
Chucha madre.
Bu binaya geldik. Ne binası bu bilmiyoruz ama böyle gayet güzel yani.
Es por la ahí es una persona de...
Tinder, mira, alcalde de Medellín, mira Tinder.
Alcaldía de Medellín.
Bueno, demos un descanso acá que ahorita vamos a ir hacia la parte de arriba, entonces demos un pequeño descanso aquí, siéntense un momento ahí. Bueno, les comento, hasta el momento llevo solamente hablándoles de un grupo que es las milicias. En el 95 llegaron las
Şurası da okul. Şu karşısı gördüğünüz okul.
A few minutes later.
Comuna 13 bölgesinde yürüyoruz. Bildiğim bu bölge. Hayat var, her şey var. Restoranlar var, marketler var, her şey var yani bildiğin.
Renkli hayatlar.
Yasal değil ama bildiğin devlet bir şey yapmıyor, bir şey demiyor. Nasıl bir şey bu?
Renkli hayatlar, kızlar 10 numara, hayırlı işler.
Ne düşünüyorsun Kolombiya hakkında?
Biliyorsun yani birçok kez de geldim.
Medellin hakkında.
Sevdiğim bir şehir Medellin. Medellin normalde köy hayatını görebileceğiniz bir yer. Büyük büyük gökdelenlerin olmayacağı bir yer olduğu için gelin görün derim. Tarihiyle dolu. Pablo Escobar'ı seven ülke, seven şehir.
Gezdiğimiz yer neresi?
Şu an Comuna Trece, yani Comuna Trece diye geçiyor. Bu şekilde de aşağı iniyor. Şöyle de gösterebilirsin. Normalde Barrio'yu kurmuş olduğu yeri Pablo'nun.
Oo, şuraya bak. Pablo mu kurdu burayı?
Evet. Öyle değil ama diyor, normalde onun kurdu. Söylemek istemiyorlar.
Değil mi? Değil mi?
Abi.
Şuraya baksana, hayat.
Hay una casa que tiene unas rayas naranjadas. ¿Sí lo ven?
Şu an bize bir şey gösteriyor, resim gösteriyor.
Buranın eski haline.
Polisler, molisler falan takılıyormuş.
Bueno.
Şuraya bak.
Miren ahí esa calle. Esa foto fue acá, en este callejón.
Hemen buradaki
O baktığınız resim şurası.
Miren la casa allá de 3 pisos con rayas naranjadas.
Şurası. O gösterilen resim.
El ejército de Colombia rodeando a una persona que tiene la cara cubierta. Esa persona que tiene la cara cubierta puede ser un guerrillero, puede ser un paramilitar, puede ser alguien que conoce la zona y está dando información.
O sokak, bu sokak. Zamanında. Buraya toplamda 22 mi 23 mi ne askeriye tarafından operasyon yapılmış, düşünün.
Puede estar dando información para que le rebajen la pena, para no estar mucho tiempo en la cárcel o para que no lo vayan a matar.
Çocuklar öldürülmüş falan filan. İşte kartellerin, Pablo Escobar'ın yaşadığı, ettiği bölgeler.
Persona señala a alguien, puede uno ir a la cárcel y estar de 6 a 11.
Neyse, her taraf turist, arkamızda turist, önümüzde turist, her tarafta turist. Yapacak bir şey yok. Bayağı turistik bir bölge. Öyle. Tienda Naturista, her türlü şey var Naturista. Bildiğim bizim bu şey gibi. Ne aldı la? What did you get?
Un poco de pollito.
Oh really? How much?
A ver. 4000.
Bakalım ne aldı bizimkisi.
Un dólar.
Bunu da alır ya.
Uy, no sé ni lo que me puso.
Oo, bueno, bueno. Bu 1 dolar, $1 no?
$1. Yeah, 4,000.
$1. Evlere bak. Aldığı da 1 dolar.
The Pablo Escobar one. And he has like a neighborhood, but I don't think I think it's a different one.
Okay.
And number 9, I think.
Medellín es conocido desde hace muchos años por tres cosas: negocios.
Bu bölgenin adı dediğim gibi Comuna 13, yani 13. bölge diye geçiyor Medellin'de. Bizim rehber bizi bir yere getirdi. Buranın dondurmaları da çok güzelmiş. Bizim Panaturco da dayanamadı. Arkadaş çok seviyor. Şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi kokoyu çıkardık arkadaşlar bu şekilde. İyice yalıyorsunuz ve tadına bakıyorsunuz. Çünkü içinde de bocadillo tatlısı var. Kolombiya'nın meşhur bocadillo, hermano, parcero, que hubo.
<laughs>
Chúpale el palito, hermano. Mira, Alberto, Alberto. Alberto.
Nada, helados ni mierdas.
Ah, solo cerveza.
Bizim Alberto bira içiyor.
España.
İspanyalı. <laughs> Cervecita. Bizim Türk de tabii ki ne yiyor?
Ama bakın arkadaşlar, şu orijinalinin içinde kokusu var. Hindistan cevizi.
Dondurma yiyor. Durun bakalım.
Evet, tadına bak. Emmen lazım Adana'daki gibi. Heh. Eskimo gibi.
Ben direkt ısırırım.
Sever, ısırır arkadaş.
<laughs>
Gezgin Gökhan ısırmayı seviyormuş. Arkadaşlar hayırlısı. Bu video kopacak.
Öyle. Hayır hayır. Aileler izliyor.
Ay, tamam ama burada espri yapıyoruz. Bunda kötü bir şey yok yani.
<laughs> Doğru doğru.
Gayet normal, saygı çerçevesinde kardeşlikle eğleniyoruz.
Doğru. Doğru doğru doğru.
Siz de umarım bir gün gelirsiniz, bekleriz sizi.
Afiyet olsun. Afiyet.
Kendinize iyi bakın. Ben kaçar.
<laughs> Panaturco ya, adam efsane. Burada yaşamış 12, 11-12 yıldır Panama'da. O yüzden baya baya bizlere göre biraz daha rahat. Okey? Yani Latin kültürünü almış.
Les comento, ese mural grande que está aquí atrás
Şöyle.
Se comen.
Para comer.
cuenta la historia.
Bak kardeşim. Bocadillo tatlısı Kolombiya'nın meşhur tatlısı.
Ha, bocadillo tatlısı.
İçinde var. Peynirin de içinde varmış. Bu tatlıdan da yiyeceğiz.
Tabii tabii. Her şeyden yiyeceğiz. Karınca.
Pesos 50 centavos. Şey.
Karınca mı?
¿Cuánto pesos?
50.000 pesos.
50 mil pesos. Nereden baksan yani kaç lira yapıyor?
Dostlar bakın karınca.
Hormiga, hormigas.
10, 15 dolara bu şekilde.
Karınca.
Qué pena.
Karınca satıyorlar.
Evet.
Big ass ant.
Wow.
Bildiğin karınca.
Bu şekilde de yiyorlar.
Çekirge yedik, böcek yedik de karınca hiç yememiştim. Ama şu an yemeyeceğim. Sonra yiyesim var. Oo. Yürüyen merdiven yapmışlar şaka gibi. Komuna'da yürüyen merdiven. Aa, gayet güzel, şaşırtıcı. Bravo. Bunu kim yaptırmış? Pablo Escobar mı yaptırmış burayı? <laughs> Aa, Gezgin Gökhan. Kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Wow. Mükemmel, gayet güzel. Medellin'deyiz. Medellin'i geziyoruz.
Adamlar rap yapıyor. Resmen çok güzel. Nasıl bir yer ya burası? Mükemmel bir yer. Bildiğin yani buraya tam insanların yaşadığı bu bölgeye, gecekonduların olduğu yere yürüyen merdiven yapmışlar. Vallahi şaşırmadım değil. Comuna Trece bölgesine bildiğin böyle evlerin, Pablo Escobar'ın yaşadığı bu tarz yerlere bildiğin 3 katlı yürüyen merdiven yapmışlar. Vallahi çok şaşırdım. Gayet güzel, gayet değişik bir ortam. Turist dolu her taraf. Burada kimler yaşıyor? Gecekonduda yaşayan insanlar. Bunlar hepsi hiçbiri yani kaçak, devlet tarafından onaylanmayan yapılar ama elektrik var, su var, her şey var bildiğin gibi. Yani gözüktüğü gibi her şey var bildiğin. Sanata çok önem veren biri ve Frida Kahlo. Frida Kahlo videomu gidin izleyin arkadaşlar. İzlemediyseniz şurada şunun güzelliğine bak, yemyeşil gözler. Bizim Alberto da koşarak çıkıyor. Medellin yanıyor arkadaşlar. Elemanlara bak. Ellerinde müzik sesi, bildiğin 80'lerin Amerika'sı. Gayet güzel, hoş. Evler de böyle dip dibe. Bildiğin gayet güzel. Yürüyen merdiven yapmışlar. Ona çok şaşırdım ya. Allah billah. Kim yapmış bunu? Devlet mi yapmış?
2012'de yapmışlar. Devlet, evet.
Hayır.
Şaşırmış hatta halk.
Aynen ya, turistler için mi yapmış? Niye yapmış? Vallahi çok.
Thank you.
Yok. Şöyle. Şimdi komuna bölgesine bakıyorsunuz. Yüksek binalar var. Bu binalar var. Hepsi kaçak yapılar. Ama devlet bildiğin buraya yürüyen merdiven koymuş. Yemin ederim şaka gibi. Medellin mükemmel bir yer. Neyse gezimize devam edelim. Şu anda Medellin'e bakıyorsunuz. Dostlarım çok güzel bir yer. Bütün dağlar bak, her taraf evlerle dolu. Bak şuraları görüyor musunuz? Onlar hep ev ha. Vallahi burada yaşamak şehir merkezinde yaşamaktan bence daha güzel. Gayet güvenli hakikaten. Bizim de rehberin dediği gibi.
Flip like a flapjack, stack like a pancake, packed on my knapsack, never skip a handshake, shake like an earthquake, take no prisoners, hot like Sizzler, twist like a twizzler.
Medellin şehir turunun çok az bir hızını yaptık. Komunayı görmeye çalıştık. Daha ilk günümüz. Daha buranın altını üstüne getireceğiz.
Bienvenidos, ya vamos a volver a comenzar. Y como dijo mi papá, los abandono.
Medellin. Te pasa para seca todo día en la discoteca. Come on. Te pasa.